Çocuk Hakları Sözleşmesi. Bulutlu mavi gökyüzünde logoların yanında iChild, Uluslararası Çocuk Hakları Elçileri Derneği ve UNICEF yazdı.
Selam.
Örgülü saçlı bir kız çocuğu el sallıyor.
Bir dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Ben uzaya çıkmak istiyorum.
Yukarıda açılan uzay boşluğunda gezegenler ve astronot var.
Bu fikri çok sevdim.
Ben iklim krizini sonlandırmak istiyorum.
Taburede oturan sarı saçlı erkek çocuk, "Biz değilsek kim, şimdi değilse ne zaman" yazan pankart kaldırmış.
Dünyamızın sana acilen ihtiyacı var.
Erkek çocuk sol tarafa kayarken sağda ağzı ve gözleri olan dünya ile termometre yer aldı.
Ben tüm dünyayı dolaşan bir pilot olmak istiyorum.
Kızıl saçlı kız çocuğu taburede, kartondan yapılmış helikopter maketinde oturuyor.
Sayın yolcularımız, kaptan pilotumuz konuşuyor.
Ben henüz tedavisi olmayan hastalıklara çözüm bulmak istiyorum.
Gözlüklü erkek çocuğun elinde deney tüpü var.
Bugün çok güzel dilekler dinliyorum, ne güzel. Fakat biliyor musunuz, bizim dilek hakkımız tek bir tane değil, çok daha fazla hakkımız var. Hem çok daha fazla dilek hakkımız, hem de dileklerimizi ve geleceğimizi koruyan çocuk haklarımız var.
Çocuk hakları mı?
Evet, çocuk hakları, dünyadaki tüm çocukların hakları. O halde hazırsanız haklarımızı keşfetmeye başlayalım.
Sarı tişörtlü bir erkek çocuk dürbünden bakıyor. Çocuğun yanındaki ayaklı tahtada Çocuk Hakları Sözleşmesi yazıyor.
Öncelikle biz tüm çocuklar ve gençler on sekiz yaşına kadar vazgeçilmez haklara sahibiz. Bu haklar çocukların daha iyi koşullarda yaşamasını, korunmasını ve düşüncelerini özgürce ifade edebilmesini amaçlıyor. Hepimizin haklarına erişebildiği bir dünya düşünsene, sizce de harika değil mi? Öncelikle hepimiz sağlıklı bir çevrede yaşama, gelişme ve büyüme hakkına sahibiz.
Mutlu bir ailenin fotoğrafı çekildi.
Nerede olduğumuzun, hangi dili konuştuğumuzun ve cinsiyetimizin hiçbir önemi yok. Çünkü bu sözleşmede ayrımcılığa yer yok. Mesela her birimizin bir adı var değil mi? İşte bu sözleşmeye göre her çocuğun doğar doğmaz bir isim sahibi olmaya hakkı var.
Minderde yatan zıbınlı bebek gülümsüyor.
Bir ülkenin vatandaşı olmaya ve bir kimliğe sahip olmaya da hakkımız var.
Sarı tişörtlü çocuk ailesiyle üstüne bavullar yüklenmiş arabada gidiyor.
Bazen yaşadığımız yerlerden ayrılmak durumunda kalabiliriz. Ancak kimse bizi istemediğimiz bir yere zorla götüremez.
Yolda dur tabelası kaldırıldı.
Bizi ilgilendiren her konuda düşüncelerimizi özgürce açıklamak hakkımızdır. Ama unutmayalım, bu hakkımızı kullanırken başkalarının haklarına saygısızlık etmemeliyiz. Bu arada arkadaşlarımızla barışçıl şekilde bir araya gelip toplantılar yapabilir, hatta bir dernek bile kurabiliriz.
Çocuklar derneğin önünde neşeyle yan yana dizilmiş.
Fikirlerimizi ister resim yaparak anlatabiliriz, isterse konuşarak ya da yazarak. Kullanabileceğimiz yöntemlere ise biz karar veririz.
Ben mesela yaşadıklarımı ve düşüncelerimi her akşam günlüğüme not etmeyi çok seviyorum.
Ben de bazen kimsenin gerçek adımı bilmediği blogumda yazılar yazıyorum.
Bunlar tamamen bizim özel alanlarımız. Kimsenin günlüğümüze biz izin vermedikçe bakmasına ve sosyal medya şifrelerimizi istemeye hakkı yoktur.
Şifre girilen telefonun ekranındaki kilit kapandı.
Böyle bir girişim veya talepte bulunanlar bizim haklarımızı ihlal etmiş olur. Bazı çocuklar mutlu bir aile ortamında yaşamıyor olabilirler.
Mutlu bir ailenin fotoğrafı çekildi.
Bu durumda devletler tarafından özel olarak korunmaya hakları var. Devletler iyi yaşam şartlarına sahip olamayan çocuklar için önlem almalıdırlar. Devletler aynı zamanda tüm çocuklara eksiksiz ve eşit sağlık hizmetleri sunarlar. Hepimiz iyi bir sağlık hizmeti alma hakkına sahibiz.
Doktor annesinin kucağındaki bir erkek çocuğu muayene ediyor.
Az kalsın söylemeyi unutuyordum. Okula gitmek tüm çocukların hakkıdır. Devletler tüm çocuklara ücretsiz eğitim imkanı sağlar. Peki oyun oynamanın bir hak olabileceğini düşünmüş müydün? Diyelim ki mahallemizde oyun oynayabileceğimiz bir alan yok.
İki çocuk tahterevalliye biniyor.
Oyun hakkımız için ihtiyaçlarımıza uygun oyun alanları talep etmek hakkımızdır. Eğer tüm bu haklarımızla yaşamak yerine ağır koşullarda ve istemediğimiz işlerde çalışmak zorunda bırakılırsak buna karşı çıkmaya da hakkımız var. Nasıl itiraz edebileceğinizi merak ediyorsanız iChild YouTube kanalındaki Hak İhlallerine Karşı Ne Yapabilirim adlı videoyu izleyebilirsiniz. Bazen adalet sistemi içerisinde bulunmamız gereken durumlar olabilir.
Sırt çantalı bir erkek çocuk polis karakolunun karşısında bekliyor.
Bu durumlarda çocuklara özel mahkemelerde çocuklara özel kanunlarla yargılanırız.
Tokmak zemindeki tahtaya vurdu.
İşte bu haklarımızın tamamı Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi kapsamında korunmaktadır. Bu sözleşmeye taraf olan devletler haklara erişebilmemiz için bazı yükümlülüklere sahiptirler. Sözleşme yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda kabul edildiği için yirmi Kasım tüm dünyada Çocuk Günü olarak kutlanmaktadır.
Üç çocuk yirmi Kasım Dünya Çocuk Günü'nü kutluyor.
Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin tamamını incelemek için sen de UNICEF veya iChild web sitelerini ziyaret edebilirsin.
a child for child dot org, unicef dot org.
Unutma, bu hakları koruyup güçlendirmek bizim elimizde.
Kollarını neşeyle yukarı kaldırmış dört çocuktan oluşan logonun yanında iChild, Uluslararası Çocuk Hakları Elçileri Derneği, anne ve kucağında bebek olan logonun yanında da UNICEF yazdı.